ANKARA'da CHP milletvekilleri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından destek yürüyüşü düzenledi. TBMM'deki çalışmaların ardından 1. Meclis binasına kadar yürüyen milletvekilleri İmamoğlu'na destek verdiklerini belirttiler. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır açıklamasında İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını utanç verici bir darbe olarak nitelendirerek demokrasiye sahip çıkacaklarını vurguladı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Ekrem İmamoğlu ezelden
Minibüs alalım önümüzden. Sevgili
Bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümse.
Antalya Milletvekilimiz Sururi Çorabatır, Kayseri Milletvekilimiz Aşkın Genç, Karabük Milletvekilimiz Cevdet Atay, Tokat Milletvekilimiz Kadim Durmaz. Biraz bekleyeceğiz. Bir grup arkadaşımız da şimdi buraya ulaşmak üzere, onları da bekleyeceğiz. Hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Yine orada güzel bir yazı var. Mustafa Kemal askerleriyiz. Birinci meclisin önünde hep beraber haykıralım mı? Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Antalya Milletvekilimiz Sururi Çorabatır, Kayseri Milletvekilimiz Aşkın Genç, Karabük Milletvekilimiz Cevdet Atay, Tokat Milletvekilimiz Kadim Durmaz.
Talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz.
Hoş geldiniz.
Güvenlik güçlerimizle, polisimizle, gençlerimizin, halkımızın karşı karşıya gelmesine razı değiliz, izin vermeyeceğiz.